Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi'nin HyperOS uygulamalarını ve kontrol merkezi gibi başka bütün özellikleri nasıl yükleyebileceğinizi hızlı bir şekilde göstereceğim. Bunu yapmak için çok fazla uğraşmayacaksınız. Telefonunuzun root olmasına gerek yok. Bunun dışında sadece APK'ları indirip rahat bir şekilde HyperOS arayüzünü siz de biraz da olsa kurabileceksiniz. O zaman gelin gelen özellikler neler ve hangi APK'ları kurmamız gerekiyor, bunlar hakkında ayrıntılı bir şekilde konuşalım. Öncelikle yapmanız gereken ve APK'ları indirmeniz gereken yer aşağı tarafta vereceğim Instagram hesabına gireceksiniz. Yani benim rn donanım hesabı, girmişken de takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü sadece hikayeye bakıp çıkacaksınız çoğunuz. O yüzden dolayı hızlı bir şekilde yine ben istekleri kabul edeceğim. Siz yine takip isteği atarsanız ardından indirirsiniz. Bunun dışında Instagram'daki hikayede direkt link bulunacak. Eğer ki 24 saat geçtiyse hikayenin üzerinden öne çıkaranlara HyperOS link olarak bir öne çıkarılan yaparım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin burada neler geliyor onlara hızlı bir şekilde bakalım. Öncelikle burada yapmamız gereken şeylerden bir tanesi dosyalar kısmına gireceğiz. Şimdi dosyalar kısmına girdiğimiz zaman buradaki APK'lar bu şekilde. MIUI Gallery, Mi Security, saat, Calculator yani hesaplayıcı, dosyalar uygulaması ve sistem plugin ve sistem için bir APK var. Bunların hepsini tek tek yüklüyorsunuz. Hepsini tek tek yükledikten sonra bu şekilde güncelle diyorsunuz ve güncelle dedikten sonra da şu şekilde bir ibare çıkması gerekiyor. Uygulama yüklendi. Aç diyorsunuz. Aç dedikten sonra da buradaki yenilikleri görebilirsiniz. Alt tarafta albümler vesaire var. Bunun dışında mesela bir tane fotoğrafa geldiğiniz zaman bu şekilde tasarımları değişiyor. Artı olarak da aşağı tarafta kamera albüm ve all items olarak burada değişiyor. Yani galeri tasarımı değişiyor. Bunun yanında devam ettiğimiz zaman sağ üstten çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi sistem uygulaması sayesinde kontrol merkezi değişiyor ve kontrol merkezi normal HyperOS arayüzüyle birlikte gelen bir kontrol merkezine çevriliyor. Burada isterseniz normal bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Yani sesi açıp kapatabilirsiniz. Artı olarak da Wi-Fi açıp bu şekilde kapatabilirsiniz. Yani neredeyse her şey aynı. Notlar kısmına geldiğimiz zaman notlar kısmında ise değişik bir tasarım var. Kategorilenmiş olarak, artı olarak da görevler olarak, arama not olarak ve tümü gibi seçenekler var. Görevleri de buradan direkt yine geçebilirsiniz. Bunun dışında çok fazla bir değişiklik bulunmuyor. Sadece stilleri vesaire de değiştirebiliyorsunuz. Hesaplayıcı kısmına geldiğimiz zaman hesaplayıcı kısmı da biraz tasarımsal olarak değişiyor ama onun dışında fazla bir değişiklik bulunmuyor. Sadece tasarımsal olarak değişiyor. Saat kısmında yine tasarımsal olarak bir değişiklik var. Üst taraftaki ikonlar alt tarafa gelmiş ve biraz daha iyi durduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında ayarlar kısmına gittiğimiz zaman ayarlar kısmına üst taraftan ulaşamıyoruz artık. Kontrol merkezi onu engelliyor. Aynı Apple'da olduğu gibi. Bunun yerine ayarlar kısmına bayağıdır buradan girmiyordum. Şu an buldum. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman burada Pi kısmı var. Pi kısmına giriyoruz. Öncelikle buradaki Battery Protection kısmına giriyoruz. Temperature normal diyor. Number Gündeki şarj olma sayısı bir kez diyor. Optimized Charging diyor. Bunu açtığınız zaman telefonunuzun bataryası optimize bir şekilde şarj oluyor ve batarya sağlığı hızlı bir şekilde bitmiyor. Bunun dışında telefonumuzun nasıl çalışacağını buradan seçebiliyorsunuz. Mesela ultra batarya modu var, 80 saat sürüyor. Batarya koruma modu var, 30 saat. Normal modda 24 saat. Performans modunda ise 23 saat çalışacak diye bize bir ibare veriyor. Bunu buradan seçerseniz oyun oynayacağınız zaman performans modunu alırsınız. Bataryanız çok azsa ultra batarya modunu alırsınız. Bunun dışında farklı seçenekler zaten orada bulunuyor. Burada tek artısı bütün hepsi bir araya getirilmiş. Önceden sekme sekme ayrılıyordu. Batarya check-up kısmına girdiğimiz zaman batarya check-up kısmında ise burada aslında yaptığı tek şey güvenlik kısmındaki batarya optimizasyonunu burada yapıyor. Bunun sayesinde bataryanızın biraz daha iyi gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Buradan çıktığımız zaman gizlilik koruması kısmına girdiğimiz zaman buradaki koruma kısmı biraz daha tasarımsal olarak değişiyor. Kullanılan lokasyonlar, mikrofonu kullanan uygulamalar ve kamera kullanan uygulamaları buradan görebiliyorsunuz. Bunun dışında bütün kamera, mikrofon ve daha başka seçenekleri buradan görebilirken son 7 günlük için ya da son geçmişler için location, kamera, mikrofon, fotoğraf ve video kısmını hangisi kullanıyor, bunun dışında müzik ve video hangisi kullanıyor ve artı olarak da diğer bütün izinleri hepsini buradan görebiliyorsunuz. İkinci alan buradan yine geçebiliyorsunuz. Hide Apps yani gizli uygulama buradan açabiliyorsunuz. Bunun sayesinde uygulamaları gizleyebilirsiniz. Bunun dışında tasarımsal olarak bu tarafta değişiklik gösteriyor. Burada daha fazla değişiklik bulunmuyor. Yani genel olarak bu şekilde bir değişiklik var. Tekrardan dosyalar kısmına gittiğimiz zaman dosyalar kısmında bazılarında değişiklik oluyor, bazılarında olmuyor. Bende maalesef ki olmadı ve son olarak da farklı bir değişiklik maalesef ki burada bulamıyorsunuz. Şeyi aradım burada, kilit ekranında tasarımsal değişiklikler yapabildiğimiz hani ayarı aradım ama maalesef ki bulamadım. Bunu temalar kısmında da bulamadım ya da APK olarak indirebileceğimiz bir şey de bulamadım. Sadece tek yapmamız gereken TWRP kuruluysa telefonumuzda bunu gidip yabancı kanallardan ya da internet sayfalarından kendi telefonumuza uygun olarak HyperOS'u buluyoruz ve bu şekilde tasarımsal değişiklikler kilit ekranı kısmında ve sürekli açık ekran kısmında yapabiliyoruz. Sadece tek bulamadığım özellik o oldu ama bunun dışındaki bütün özellikleri özellikle yüklemeniz gereken sistem uygulaması ve bunun dışında güvenlik uygulaması. Bu ikisini yüklerseniz kontrol merkezi ve ayarlar kısmındaki bataryayla gizlilik kısmındaki tasarımsal değişiklikler aktif olmuş olur. Bunun dışında diğerleri de kendi uygulamaları içerisinde sadece değişiklikler yaratıyor. Dediğim gibi linkler Instagram sayfamda olacak. Buraya gidip istek gönderip ardından hikayeler kısmından ya da öne çıkaranlar kısmından siz de linklere ulaşabilirsiniz. Xiaomi'nin HyperOS arayüzü hakkında da daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve zil açabilirsiniz. Bunun sayesinde HyperOS ne zaman gelecek, ne zaman hangi telefonlara gelecek hakkında videolar gelebilir. Bunlardan da direkt haberdar olursunuz. Yeni gelişmeler olursa da kesinlikle kanalımda paylaşmaya çalışırım. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi linkler Instagram sayfamda bulunuyor. RN Donanım Instagram sayfasından direkt linklere ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.